Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni evde evi düzeltiyoruz arkadaşlar. Öbür videoyu çekemedim o yüzden. Arkadaşlar burası böyle, büyük kitaplarım burada, kitaplar burada. Arkadaşlar buraya altınlarımı koyacağım. O yüzden maden. Maden. Tamam. Evet arkadaşlar koydum. Arkadaşlar yok, yukarı koyayım bence. Maden. Hı. Bakın arkadaşlar. Böyle yapacağım. Bunu da bunu da kıralım. Bir şey mi yetmedi? Bir dakika. Bunu atalım. Bunu atalım. Bunu atalım. Heh. Ne? Ne? Evet.
Selamünaleyküm.
Bunu da buraya koyalım arkadaşlar.
Gönderdim kamyonu.
Buraya ne yazalım?
Var mı sıkıntı?
Bir dakika. Evet arkadaşlar, buraya da kılıcımı koyacağım. Ne yazalım? Envanter. Envanter. Burası maden. Burası en... Aa, durun, madeni aldık koymadık. Şuraya da... Ne oluyor? Arkadaşlar son yerde yapalım. Oraya da ne koysak? Bir dakika.
Kamyon geliyorsa
Arkadaşlar oraya da yemek koyalım. Derimiz de yemeklerim burada kaldı. Heh. Şöyle çürük et yazalım mı yemek?
Olur tamam olur.
Hmm, tamam arkadaşlar. Böyle, bak burası maden. Burası envanter. Burası yemek. Evet arkadaşlar, şimdi bunları kırıp kıralım. Arkadaşlar bunları kırıp akasya bloğu yap. Bloğu, bloğu. Şuradan bloğu yapalım. Hemen koşalım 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 koşalım. Koşalım koşalım koşalım. Arkadaşlar niye öyle sandıklar yapıyorum? Çünkü onlar yani envanterim doluyor. O zaman da maden alamıyoruz. Arkadaşlar şurada hemen tabela değil. Tabela. Aa, bir tane çubuk lazımmış. Koş. Bakın böyle alıyorum. Şimdi koşuyorum. Bunu buraya geldim. Tabela diyorum.
Evet. Üç tane alıyorum. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Bunu taşlar. Durun. Ne oluyor? Heh. Taşlar. Maden, envanter, yemek, taşlar. Ay yemek demişken bunu koyalım buraya. Taşlar. Böyle. Burada kırık taşlar var. Andezitler, granitler. Burada da nedirler var. Daha gerekli bir şey var mı? Yok. Gördüğüm kadarıyla. Arkadaşlar bir de ıvır zıvır diyelim. Gelin arkadaşlar. Buraya gidip koyup ıvır zıvır. Ivır. Ivır zıvır. <laughs> Ivır zıvır ne ya? Ivır zıvırlar dediğim mesela bu boş. Bu boş. Bu boş. Bu boş. Bu boş. Ne yapayım ben bunları? Bunlarla işimiz var da onlarla. Boş, tamam. Durun bir dakika arkadaşlar. Şimdi bunu da alalım. Çıkalım dışarı. Ne diyelim? Berkay'ın. Dur. Hayır, ben ne yapacağım biliyorum. Abone olun. Abone olun yazacağım. Yok ya, duvarın üstüne değil. Heh. Ee, hani abone olun. Bakın böyle birisi gelecek diyecek ki ne? Tamam arkadaşlar. İşte öyle. Heh, normal yapalım ki barışçıl olmasın. Tamam. Şimdi akşam olmasını bekliyorum. Tapınak arayalım arkadaşlar. Tapınak, tapınak. Ben tapınak aramaya kaçıyorum. Ay ne oluyor? Evet arkadaşlar, tapınak arıyoruz. Oradan tuzaklardan kaçıp altın alacağız. O yüzden gidiyoruz. Tapınak da kumdan tapınak mı? Aa köy. Ne yapacağız? Köye uğ... Ne oluyor? Köye uğrayacağız.
Arkadaşlar yeni challenge challenge videomuzu beğendiyseniz suya değmemece, mavi renge değmemece oynayacağız. O videoda yarın kanal. Şöyle bir bakalım neler varmış. Bir şey yok. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu az önce? Kedi. Hadi. İn artık. Baskın var. Baskın var. Silah. Baskın var. Baskın yapıyorlar. Baltacı köylüler baskın. Aa, iyi düştük ama.
Bunu bilmediğimi nereden çıkardın?
Ne oluyor? Bana baskın yapıyorlar. Arkadaşlar baskın yapıyorlar. Kaçın.
Ben Pınar'a güveniyorum.
Beni öldürecekler.
Beni Pınar'ı kötüleyen Sana böyle bir görev verdiğimi hatırlamıyorum.
Arka...
Ve
Nerede bunlar?
son olarak azalma gösteriyor. Başkanım, ben birden acele ettim de ben şüphelendim. Neyden şüphelendim?
Arkadaşlar hemen bunu koyalım. Baskın engel.
Ya ne gibi?
Kalk kalkan olması için demir lazım. Çıksanıza. Herkes kaçtı birden. Şimdi ben onları... Eşhedü en la ilahe. Ay burada burada burada. Kaç kaç kaç. Kaç. Geliyorlar. Geliyorlar geliyorlar arkadaşlar, kaçmam lazım. Of, iyi vurdu ama. Arkadaşlar kaç. Arkadaşlar. Arkadaşlar barışçıl alacağım. Bunlar yer beni çünkü. Nereye gittiler? Barışçıl dedik de gitti bunlar. Kaybolduk ya. Ef. Arkadaşlar üst kata çıkalım hemen. Arkadaşlar şu balıkları öldürürsem şöyle daha aşağı in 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 in. Öleceğim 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 öleceğim. Bir dakika. üç, iki, bir. İn, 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 in.
Aldım. Aldım mı? Aldım. Tamam. Çiğ moring. Arkadaşlar şimdi heh, tamam. Arkadaşlar şimdi bundan. Evet arkadaşlar, kediyi aldık. Bakın bakın. İzleyin. Arkadaşlar yanıma geliyor artık kedi. Şimdi evet. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.